Ev fiyatlarını tetikleyen tabii ki mevcut iktidarın yapmış olduğu politika yani. Ekonomi politikası oldu. Tabii üstüne dünyada da halihazırda problemler var ama her şeyi de hükümete bağlamamız gerekiyor ama küresel bir problem var dünyada, onu görüyoruz. Ama işte sorduğun zaman inşaat giderlerinin, ne bileyim dövizin mesela, her şey dövize bağlı olduğundan dolayı. İşte akaryakıt mesela dün 2 gün önce 1.60 indirim oldu. 24 saat sonra mıydı neydi herhalde tekrar bir o kadar da şeye geldi. Yani bir saçma sapan bir sistem var Türkiye'de. Yani tam o verileri bilmediğim için işin gerçeği hayali olur benim konuşmam. Sonuçta yine dediğim gibi küresel bir sistem yani. Biz kendi içimizdeki bir ekonomik girdiler değil de tamamıyla küresel gibi görüyorum ben yani. Sadece Türkiye'de değil, bakıyoruz şöyle Avrupa'da da birçok yerlerde problemler var. İnşaat giderlerinin, maliyetlerinin, işçilik maliyetlerinin çok yüksek olduğunu görüyoruz mesela. Öyle yani. Benim de kendi iş yerim vardı. İşçilik maliyetlerinden dolayı kapattım yani.